Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta arkadaşlar ee, ben yapılar yapıyordum. Şuraya düştü. Deli. Ee, o yüzden üç gündür video gelmiyor. Arkadaşlar en çok Messi'ye uğraştım. Messi zordu. Nerede onlar? Bir saniye game moda geçeyim. Hepsini teker teker göstereyim. Aa, burada boşluk yapmışım. Doğru ya. Ee, bunu bir günde falan, bir buçuk günde bitirdim. Böyle oldu ya. Bu da en çok Messi'yi daha iyi yapmaya çalıştım. Ya Messi'nin suratı bayağı bir önde oldu hem de tam olmadı şeyde. Şimdi de şey yapmayı düşünüyorum ya. Heykel. Özgürlük heykel kulesine. Cirma. Hadi şey yapalım. <coughs> Spawn point'i buradan alayım. Spawn point. Hadi başlayalım. Çirmen. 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 Yes, başardım. Ya zaten önceden yapıyordum. Bir, iki, üç, dört. Oldu. Arkadaşlar e, yorumlar açacağım. İstediğiniz bir şey varsa bir kişinin e, söylediğini yapacağım. Hayır, su gitti boş boş. Şurada bir yerdeydi su. Hayır. Yavaş yavaş aşağı ineceğim.
beş dakikalık yapalım. Arkadaşlar her istediğinizi yapacağım. Ee, bir gün video atmayacağım. Neden diye soracaksınız. Ee, yeni bir şeyler yapacağım işte. Aklıma bir şeyler. Ya da video konusunu düşünüyorum. Hadi bay bay arkadaşlar.